Bir adam tanıdım. Paradan hiç bahsetmezdi. Ama herkes onun zengin olduğunu bilirdi. Gösteriş yapmazdı, açıklama yapmazdı. Ama o bir odaya girdiğinde yatırımcılar onu arardı. Bir gün bana şöyle dedi: Para güç değildir. Para, gücün nasıl işlediğini gerçekten anladığında ortaya çıkan sonuçtur. Ve bugün, bunun neden her şeyi değiştirdiğini anlayacaksın. Çoğu insan parayı bir hedef olarak görür, onun için çalışır, onun peşinden koşar, hatta bazen ondan medet umar. Yıllarını şu yalın formüle inanarak geçirir. Çok çalış, biriktir, yatırım yap. Ama bu denklemde bir hata vardır. Machiavelli'nin beş yüz yıl önce fark ettiği ama hala çoğunun göremediği bir hata. Machiavelli şöyle der: İnsanlar ya okşanmalı ya da yok edilmelidir, asla yarım bırakılmamalıdır. Bunun parayla ne ilgisi var? Her şey. Çünkü bu söz, dünyanın gerçekten nasıl işlediğine dair acımasız bir gerçeği açığa çıkarır. Ya oyunun kurallarını sen belirlersin ya da kuralları belirleyenlerin piyonusundur. Bugün anlayacaksın ki zenginlik, çok çalışmakla değil, paranın seni bulmasını sağlayan üç görünmez yasayı anlamakla ilgilidir. Ve bu yasaları kavradığında her şey değişir, parayla, pazarlıkla, fırsatlarla ilişkin değişir. Kovalamayı bırakırsın ve çekmeye başlarsın. Başlayalım. Birinci yasa, oluşturulmuş ihtiyaç yasası. Gerçek stratejistler farkında bile olmadan bunu yapar. Çözüm satmazlar. Yalnızca kendilerinin çözebileceği problemler yaratırlar. Bir düşün. Sıradan bir ürün satan biri binlerce rakiple yarışır, müşteri fiyat karşılaştırır, pazarlık eder, indirim ister. Ama biri yeni bir ihtiyaç yarattığında, yani daha önce kimsenin fark etmediği bir eksikliği doldurduğunda, oyun tamamen değişir. Bu teknik yapay kıtlık ilkesine dayanır. Nadir olanı kontrol eden, ihtiyaç duyanı da kontrol eder. Bunu yaptığında insanlar fiyatı pazarlık etmez, erişim için yalvarır. Machiavelli hiçbir zaman makam istemedi. Siyasi lütuf dilenmedi. Prensi yazarak vazgeçilmez hale geldi. Güçlülerin mutlaka sahip olması gereken bir kılavuz. Basit tavsiyeler sunmadı. Tehlikeli, değerli, zorunlu bir bilgi yarattı. Böylece kendi varlığına ihtiyaç doğurdu. Sen de bunu yapabilirsin. Alanın ne olursa olsun önemli olan şu soruyu sormaktır. İnsanların istediği nedir? Değil, hangi problemi öyle bir hale getirebilirim ki onu yalnızca ben çözebileyim? Steve Jobs iPhone'u tanıttığında insanlara ne istediklerini sormadı. Kimsenin farkında olmadığı bir ihtiyaç yarattı. Ondan önce insanlar sıradan telefonlarından memnundu. Ondan sonra herkesin akıllı telefona ihtiyacı oldu. O teknoloji satmadı, bağımlılık yarattı. Bu birinci yasadır. Ve bunu ustalaştığında anlarsın ki para çabayla değil, stratejik konumlanmayla ilgilidir.
Ama bu stratejinin ikinci bir katmanı vardır, az kişinin anladığı bir katman. Stoacı filozof Seneca şöyle der: Zenginlik, çok şeye sahip olmakta değil, az şeye ihtiyaç duymaktadır. İlk bakışta bu Machiavelli'ye zıt görünür. Biri başkalarında ihtiyaç yaratmaktan, diğeri kendi ihtiyaçlarını azaltmaktan bahseder. Ama aslında bu iki görüş birbirini tamamlar. Machiavelli gerçek gücün biriktirmekte değil, akışı kontrol etmekte olduğunu öğretir. Bu iki bakış açısını birleştirdiğinde anlarsın ki gerçek zenginlik bağımsızlıktır. Daha az şeye ihtiyaç duyan, daha çok şeye ihtiyaç duyanı yönetir. Bir düşün, yaşam tarzını sürdürebilmek için çok paraya ihtiyaç duyan biri, zayıf bir konumdadır. Kötü iş tekliflerini kabul eder, adil olmayan anlaşmalara razı olur çünkü mecburdur. Ama ihtiyaçlarını asgariye indirmiş biri, o kişi hayır diyebilir, bekleyebilir. Eşit şartlarda pazarlık yapabilir çünkü çaresiz değildir. İşte bu gerçek özgürlüktür. Bu yüzden dünyanın en zengin insanları hayatlarının belirli alanlarında şaşırtıcı bir sadelikle yaşar. Warren Buffett onlarca yıldır aynı evde oturur. Mark Zuckerberg her gün aynı tişörtü giyer. Cimrilikten değil, stratejiden. Gereksiz ihtiyaçları ortadan kaldırdılar ki kimseye bağımlı kalmasınlar. Ve bu bizi ikinci yasaya getirir, stratejik görünmezlik yasası. Asla tüm gücünü gösterme. Bu, Machiavelli'nin en güçlü ama en az anlaşılan derslerinden biridir. Gösteriş çağında yaşıyoruz. Sosyal medya, arabalarını, saatlerini, seyahatlerini sergileyen insanlarla dolu. Ama bu güç değil, başarı kılığına girmiş güvensizliktir. Gerçek güç zenginliği sergilemek değil, başkalarının senin ne kadar kontrol sahibi olduğunu hafife almasını sağlamaktır. Bu tekniği yalnızca konumunu inşa ederken kullan. Çünkü insanlar seni sıradan biri sanarken, sen sessizce kaynak, ilişki ve nüfuz biriktirirsin. Gerçek pozisyonunu fark ettiklerinde artık çok geçtir. İşte bu, bağıran yeni zenginle fısıldayan büyük sermayedar arasındaki farktır. Biri korkuyla saygı görür, diğeri saygıyla korku salar. Pazarlık yaparken asla tüm sermayeni açıklama. Yatırım yaparken tüm portföyünü gösterme. Her zaman saklı bir kart bırak. Çünkü her şeyini gösteren avantajını kaybeder. Machiavelli şöyle yazmıştı. Asla tüm niyetlerini açığa vurma. Çünkü bütün silahlarını gösteren adam sürpriz unsurunu kaybeder. Ve iş dünyasında bu bir kanundur. Kaç kez birinin büyük bir projeyi erken duyurduğunu ve rakiplerin onu kopyalayıp sabote edip öne geçtiğini gördün? Kaç kez birinin pazarlıkta tüm parasını gösterdiğini ve fiyatın bir anda nasıl yükseldiğine tanık oldun? Stratejik görünmezlik yalan değildir. Akıllı bir gizliliktir.
Bilgiyi bir para birimi olarak görmektir ve onu yalnızca karşılığını garanti altına aldığında harcamaktır. Ve bu bizi üçüncü ve en güçlü yasaya getirir. Tersine, bağımlılık yasası. Başkalarının sana ihtiyaç duymasını sağla ama sen onlara asla ihtiyaç duyma. Bu, gerçek zenginliğin altın kuralıdır. Daha çok paraya sahip olmakla değil, daha çok seçeneğe sahip olmakla ilgilidir. Daha fazla çıkış kapısı, daha fazla alternatif plan. Machiavelli Prens'in asla tek bir kaynağa bağlı kalmaması gerektiğini öğretmişti. Eğer tek bir müşteriye, tek bir işe, tek bir yatırıma bağlıysan, zayıfsın. Ve zayıflık, gücün tam tersidir. Zenginliğin altın kuralı budur. Çeşitlendirme, daha fazlasına sahip olmakla ilgili değildir. Savunmasız kalmamayı sağlamaktır. Birden fazla gelir kaynağın, becerin ve çevren olduğunda, kimse seni kontrol edemez. İşte o zaman özgür olursun. Jeff Bezos sadece Amazon'u kurmadı. Blue Origin'i, medya yatırımları, gayrimenkuller ve teknoloji şirketleri var. Biri başarısız olsa bile o sarsılmaz. Bu açgözlülük değil, bu saf Machiavelli stratejisidir. Ama bunu uygulamak için milyarder olman gerekmez. Bugün başlayabilirsin. Tek bir gelir yerine iki tane. Tek bir beceri yerine üç satılabilir yetenek. Sadece sektöründeki insanlarla değil, farklı çevrelerle de ilişkiler kur. Çünkü işten çıkarıldığın gün, piyasanda kriz çıktığında veya sektörün değiştiğinde çaresiz kalmazsın. Seçeneklerin olur ve seçenekleri olanın gücü vardır. Sana gerçek bir hikaye anlatayım. Bir iş insanı tanımıştım. Küçük bir danışmanlık firması vardı ve sürekli müşteri peşinde koşardı. Her projeyi kabul eder, hafta sonları bile çalışır, fiyat düşürerek anlaşma yapardı. Tam bir bağımlılık döngüsündeydi. Sonra oyunu değiştirdi. Artık her projeyi kabul etmeyi bıraktı ve yalnızca onu vazgeçilmez kılacak işleri seçti. Onun uzmanlığının tek çözüm olduğu projeleri. Başlarda geliri düştü, korktu ama stratejisini korudu. Altı ay içinde müşteriler takviminde yer ayırtabilmek için ön ödeme yapmaya başladı. Daha çok çalışarak değil, kendi kıtlığını kontrol ederek zenginleşti. Bu hikaye üç yasanın birlikte nasıl işlediğini mükemmel biçimde gösteriyor. O bir ihtiyaç yarattı, görünmez kaldı ve müşterileri kendisine bağımlı hale getirdi. Ama kendisi hiçbirine bağımlı değildi. Deseni fark ettin mi? Tüm bunlar tek bir kurala dayanıyor. Para gücü takip eder, güç stratejiyi. Mesele daha fazla çalışmak ya da daha çok fedakarlık yapmak değil. Mesele oyunun görünmez kurallarını anlamak ve diğerlerinden daha ustaca oynamaktır. Bunu kavrayan kişi kendini açıklamak zorunda kalmaz, değerini kanıtlamaz, fırsat dilenmez. Saygı gelir, çünkü sen onu talep ettiğin için değil, göz ardı edilemeyecek kadar etkili hale geldiğin için.
Gerçek zenginlik bağırarak elde edilmez. Sosyal medyada sergilenmez. Görünüşlerle ölçülmez. Gerçek zenginlik sessizlikte, Machiavelli sabrıyla ve uzun vadeli bir vizyonla inşa edilir. Her hamlesinin yarını şekillendireceğini bilen kişi tarafından. Ne zaman saldıracağını, ne zaman geri çekileceğini bilen kişi tarafından. Elindekileri asla tamamen göstermeyen ama herkesin hangi kartı oynadığını bilen kişi tarafından. Şimdi Machiavelli'nin şu sözünün anlamını gerçekten biliyorsun. Halk üzerine inşa eden, çamur üzerine inşa eder. Kendisi üzerine inşa eden, kaya üzerine inşa eder. Çünkü gerçek güç, başkalarının parasına ihtiyaç duymayı bıraktığın ve paranın sana ihtiyaç duymaya başladığı anda başlar. Artık çalışan değil, vazgeçilmez olursun. Satıcı değil, otorite olursun. Seçenek değil, ihtiyaç olursun. Korkulmak için değil, unutulmaz olmak için. Bu üç yasa teori değildir. Yüzyıllardır uygulanmış stratejilerdir. Machiavelli'den günümüzün en güçlü stratejistlerine kadar. Artık haritayı elinde tutuyorsun. Soru şu, sana öğretilen kurallara göre mi oynamaya devam edeceksin? Çok çalış, dürüst ol, sıranı bekle. Yoksa gerçekten işe yarayan kurallara göre mi oynayacaksın? Çünkü iyi olmakla stratejik olmak arasında fark vardır. Çalışkan olmakla vazgeçilmez olmak arasında. Paraya sahip olmakla güce sahip olmak arasında. Ve artık hangi yolu seçeceğini biliyorsun. Ama daha da derinde, Machiavelli'nin hiçbir zaman yazmadığı ama düşmanlarını kılıç kullanmadan yok ettiği karanlık bir kural daha var. Ekrandaki videoda tıkla ve yalnızca prenslere anlattığı, senin oyununu sonsuza dek değiştirebilecek sırrı keşfet.